Ceset birisi var. Malzeme üzerinde. Geri bir geldi, o da düşmüş, yuvarlanmış, üstü başı tuz.
Evet.
Tam kaskı bir çıkarttı bizim belediye başkanı.
Ee. <laughs>
Abi dedim başkan sen ne yapıyorsun? Uçuyoruz lan dedi, görmüyor musun dedi. O sövdüğüm adam dedi ki bak dedi başkan dedi, bu adam dedi ee, ben sizden daha iyi yaparım dedi bana dedi. Öyle mi öyle. Bağladılar beni.
Evet.
Şunlar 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 şöyle yapacağım, tamam mı tamam. Abi ben başladım. Normalde orada uçulma, uçurma gibi bir ihtimal yok. Orası yer eğitimi. Koşacağım bir yer.
Hmm.
Abi benim ayaklarım yerden kesildi. Arkaya döndüm. Ee dedim şimdi ne olacak? Hiçbir şey bilmiyorum ki. Uçtu. Neyse bunlar arabaya bindiler. Onlar aşağı tarif ediyorlar şunu yap bunu yap diye. Gittim bir de işte çaktım. Şöyle şöyle şöyle. Kalktım üstümü silkeledim. Demedim mi ben size sizden daha iyi yaparım diye. Ben uçarım dedim ya.
Evet.
Başlayış o başlayış. Ama sövdüğüm adam Erzincan valisiymiş.
Erzincan valisiymiş abi.
Eh, Recep Yazıcıoğlu.
Vay be.
Bildin mi adamı?
Bildim bildim.
Adamın kralı. Dedi ki başkan dedi bu adama iyi bak dedi. Bu adam dedi dünya üzerinde dedi benim yüzüme söven ilk adam dedi.
<laughs> Tabii herhangi bir şey olmadı.
Yok yok.
Yani orada.
Ondan sonra onlarla beraber eğitim aldım işte. Başlama o başlama. O ilk günüm.
Allah.
Bir de iki bin altıda burada baba tut şöyle. Biraz daha ileriden tut. Getir elini yaklaştır. Heh, şu şekilde tutman yeterli.
Tamam.
Akrobasi yapacağız. Hazır mıyız?
Abi hazırız.
Korkma. Korkacağın hiçbir şey yok. Tehlikeli değil. Tamam mı?
Tamam.
üç, iki, bir. İstediğin kadar bağırabilirsin. Bağırmak serbest.
Aa! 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 Böyle bir şey yok ya. Kan basıncım değişti, yemin ediyorum başım döndü şu an.
Eee, G basıncı normal.
Of.
Alayım paşam.
Buyur abi. Oh.
Teşekkür ederim.
Gözlerim döndü ya.
<laughs> Yok, o dönem paraşüt aslında.
Tamam, odaklanamadım bir an.
<laughs>
Bir yere bakamadım yani.